Hepinize selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Draco'yu kasmaya çalışacağım, hem de tek hesaplaşmada. Şu anda Türkiye'de 9, dünyada ise 178. kişiyim. Tek hesaplaşma girdiğim için büyük ihtimalle kupa düşeceğim.
Let's thrash, slash, bash, dash!
Şimdi baza fazla güvenemeyiz, bundan dolayı yandaki kutu halim ben.
No one drowns when I'm around.
Will play kill!
Bu arada maçı ben biraz hızlandırdım, haberiniz olsun.
No one.
Şu anda Nida ve Baz ile tim oldum.
The Ace of Blades!
No one drowns when I'm around.
Medieval Martian Mayhem!
Baz ile tim olmuştum ama sattı. -10 hayırlı olsun. Yeni turumuza başladık.
Winging it, Dragon style! Will play kill!
Biraz pusalım.
Keep the burn marks as a souvenir.
Very nice!
İlk dörde girdik, güzel.
Keep the burn marks as a souvenir.
Seek and destroy! I'll best you. Push your head
Güzel, birinci olduk da artı altı ne? Son bir tura da girelim.
I will rock you!
Biraz sıkıntı.
You want a toast? Get ready to roast! Nancy!
Tim olmadan olmaz. Bu arada şimdiden videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
The Ace of Blades!
Mal bu adam. Aha öldü.
Stab!
Bull yüzünden üçüncü olduk. Sizler için bir tur daha girelim.
Metal Warriors number one!
Surge sıkıntı.
Enjoy! A formidable foe. I'll best you, for show.
Şerefsiz. Kenji'ye güveniyorum.
Power core! Oh, you better be nice, or I'll get my dice.
Aha G geldi. Aha şimdi boku yedik.
The Ace of Blades!
Aksesuar basmadı ama. -14. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sizlere video çekmek için dünya sıralamasından düştüm. Ama pes etmeyeceğim. Bu yeni kulübüm herkesi bekliyorum. Videoyu herkese paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.